Bası yaraları uzun süre aynı pozisyonda kalmaya bağlı olarak cilt ve altı dokularda meydana gelen hasarlardır. Doğru bakım ve düzenli kontrollerle büyük ölçüde önlenebilir. Bası yaralarını engellemenin en etkili yollarından biri hastanın düzenli aralıklarla pozisyonunun değiştirilmesidir. Yatakta yatan hastalarda pozisyon en geç iki saatte bir değiştirilir. Tekerlekli sandalye kullanan veya oturur pozisyonda olan hastalar için pozisyon en geç saatte bir değiştirilir. Pozisyon değiştirirken hastayı kesinlikle sürüklemeyin. Nazik ve kontrollü bir şekilde aktarım yapın ve mümkünse kaydırıcı çarşaf gibi ekipmanlardan destek alın. Bu uygulama hem cilt bütünlüğünü korur hem de hastanın konforunu arttırır. Pozisyon verirken sağ yan, sol yan ve sırt üstü pozisyonları dönüşümlü olarak verilerek aynı bölgelerin uzun süre basıya maruz kalması önlenir. Bası yaraları oluşmadan önce genellikle bazı uyarıcı belirtiler ortaya çıkar. Ciltte kızarıklık, ısı artışı, morarma, sertlik veya hassasiyet fark edilmesi o bölgenin basıya bağlı zarar gördüğünü gösterir. Özellikle kızarıklığa bastığınızda renk açılmıyorsa bası yarası gelişme riski daha yüksektir. Bu nedenle her gün birkaç dakika ayırarak cilt kontrolü yapmak son derece önemlidir. Ayrıca doğru yatak ve destek ürünlerin kullanımı bası yaralarını önlemede büyük rol oynar. Mümkünse havalı yatak tercih edilmelidir. Dirsek gibi basınca duyarlı bölgeler için destek yastıkları kullanılabilir. Bu desteklerin basıncı azaltacak şekilde yerleştirilmesi ancak kemik çıkıntılarının tam altına konulmaması gerektiği unutulmamalıdır. Böylece hem cilt bütünlüğü korunur hem de bası yarası riski en aza indirilir. Cildin temiz ve kuru tutulması basınç yaralarının önlenmesinde temel bir adımdır. Cilt ılık suyla nazikçe temizlenmeli ve işlem sonrasında mutlaka tamamen kurulanmalıdır. Ter, idrar, dışkı gibi etkenler cildi çok hızlı tahriş edebileceği için nemli bölgeler vakit kaybetmeden temizlenmelidir. Sürtünmeyi azaltmak amacıyla yumuşak, pamuklu kumaşların kullanılması önerilir. Temizlikten sonra cildin uygun bir nemlendirici ile desteklenmesi önemlidir. Gerektiğinde koruyucu bariyer kremleri kullanılabilir. Ancak ciltte yara, renk değişikliği veya tahriş gibi bir belirti var ise herhangi bir ürün kullanmadan önce mutlaka sağlık profesyoneline danışılmalıdır. Aynı zamanda basınç yaralarını önlemek için çarşafların her zaman temiz, kuru ve gergin olmasına dikkat edin. Kırışık veya nemli çarşaflar ciltte sürtünmeyi artırarak risk oluşturur. Beslenme durumu veya günlük sıvı alımı basınç yarası riskini doğrudan etkiler. Hastanın yeteri miktarda protein tükettiğinden emin olunmalıdır. Et, yumurta, süt ürünleri, bakliyat ve diğer protein kaynakları cilt onarımı için oldukça faydalıdır. Ayrıca gün boyunca yeterli su tüketimi cildin esnekliğini korur, kan dolaşımını destekler ve iyileşme kapasitesini artırır.
Sonuç olarak düzenli pozisyon değişikliği, doğru cilt bakımı, uygun destek ürünlerinin kullanımı, yeterli beslenme ve sıvı tüketimi basınç yaralarının oluşmasını büyük ölçüde önler. Ciltte herhangi bir kızarıklık, hassasiyet, şişlik veya renk değişikliği fark ederseniz gecikmeden bir sağlık profesyoneline danışmanız gerekir. Sağlıklı günler dilerim.